Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Odin ilave macerasının onuncu kademesini oynayacağız ve antik dönem kışları kutusu dokuzu alacağız arkadaşlar. on kere dokuzuncu kademeyi oynadık ve toplam yüz on tane uru biriktirdik arkadaşlar. Gerçi neden o dokuzuncu kademede on bir uru verdiler anlamadım ama on tane verselerdi şu anda yüz tane olacaktı. Evet, on kere oynadık onu ve artık antik dönem kışları kutusu dokuzu almaya urumuz yetiyor. İçinde ne vardı? Saygınlık borazanı, üç tane beşinci kademe sınıf katalizörü parçası kristali, üç bin tane altı yıldızlı parça maalesef oluşmuyor da, e, dokuz bin tane beşinci kademe temel katalizör parçası ve beş yıldızlı uyandırma cevheri kristali. Yani, e, cevher, yani uyandırma cevherini aradığım bir hero yok şu anda arkadaşlar. İlerisi için saklarım belki. Böyle yeni hero'lar için falan. Evet, kutuyu aldım arkadaşlar. Evet, böylece son antik dönem kışları kutumuzu da almış olduk. Burada alacak başka hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi onuncu kadememize gidelim. Evet, gördüğünüz gibi sekizinci kadememiz kapatıldı arkadaşlar. Ve onuncu kademenin girişi sınırlı arkadaşlar. yedi kere girme hakkımız var. Bu çok önemli bir bilgi. Bakın yazıyor yedide yedi kalan diyor. Girişin sıfırlanması için kalan süre yirmi üç saat diyor arkadaşlar. Evet, bu maceralarla sınırlı sayıda girişimde bulunabilirsin. Bu zaman ölçer sıfıra ulaştığında bu sayım sıfırlanacaktır diyor. Herhalde, e, yirmi dört saatte bir buna gireceğiz arkadaşlar. yedisini de tek seferde oynatmayacaktır büyük ihtimalle. Evet, e, resimden anlaşıldığı gibi boss'u Mangog arkadaşlar ve söylenenlere göre bir tek Mangog var arkadaşlar. Yolda başka bir şey yok diye biliyorum ben. Öyle paylaşılmıştı çünkü. Evet. Şimdi giriyoruz. Böyle bir takım kullanacağım arkadaşlar. Valla ittifak macerası ve ittifak savaşı olduğu için şu anda hero'lar kilitli. Ondan zaten böyle bir takım göstermem daha şey olur hepiniz için. Evet, maceraya başlıyoruz. Sakın çıkmayın arkadaşlar. Giriş hakkınız sınırlı çünkü. Evet, gördüğünüz gibi sadece Mangog var. Karosunu gösterelim. Saldırganlık, hiddet, savaş ya da sıvış, duramıyorum, durmayacağım, şampiyon güçlendirici ve uyarı karosu var. Evet, duramıyorum, durmayacağım arkadaşlar. Saldırgan durdurulmaz etkileri yüzde yüz uzatılıyor. Saldırgan durdurulamaz olmadığı sürece muhafız yüzde yetmiş beş daha az hasar alıyor. Evet, savaş ya da sıvış karosu sayesinde de her on iki saniye arayla muhafız dört saniye boyunca bir adet durdurulamaz takviyesi kazanır. Eğer saldırgan bu takviye tetiklendiğinde muhafızdan uzak, uzaktaysa saldırgan bunun yerine durdurulamaz kazanır diyor. Evet, yani illa durdurulamaz açan birini getirmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Bu karo da size durdurulamaz özelliği verecektir. Evet, dört saniye veriyor. yüzde yüz de uzatıyor karo onu. sekiz saniye boyunca durdurulamaz olacağız. Evet, alev adam getirebilirsiniz arkadaşlar. Kızıl Hulk getirebilirsiniz. Taş adam getirebilirsiniz. Yavaşlatma atan herhangi bir hero getirebilirsiniz. İşte gece maymunu mesela. Falcon'u öylesine getirdim. Magneto getirebilirsiniz. Kendi, e, durdurulamazı var onun. Sonra kopyalı Juggernaut getirebilirsiniz ama hiç gerek yok onlara. Dediğim gibi rakibe yakın dövüştüğünüz sürece çok rahat alacaksınız. Şimdi bir şimdi, e, alev adamla bir deneyeceğim ben.
Sonuçta günde bir kere girebiliyoruz. Evet, dövüş öncesi yeteneğini etkinleştiriyorum. Gerçi e, bunları tek tek göstersem daha iyi olur. Bence. Hmm. İlk önce bir taş adamı gösterelim. Bir dakika. E, ha, tamam tamam. O zaman alev adamla girelim. Keşke etkinleştirmeseydim. Ona yakın dövüşeceğiz hep. Şimdi bizden az hasar alacak. Durdurulamazı almamız lazım. Mangog'a beş combo yapmadan dövüşeceksiniz arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz e, öfke basıyor. Nefret daha doğrusu. Evet, durdurulamazı o aldı şimdi. Ona yakın durduğumuzda normalde o alıyordu galiba. Bizim uzak durmamız gerekiyor. Yanlışlıkla yakın durdum. Evet, şimdi uzak duruyorum. Bakın ben aldım. Şimdi benden full hasar alıyor. Ve durdurulamazımızın süresi bir hayli uzun sürüyor gördüğünüz gibi. İki, ikinci güç barını getirdiğiniz zaman korkmayın. Mangog daha fazla kendi kendine güç kazanmıyor çünkü. Ama hemen attırsanız iyi olur onun L ikisini çünkü hiddet basıyor gördüğünüz gibi ve atmıyor. Ondan biraz daha vuracağım ona. Evet, şimdi attıralım. Evet, blokluyoruz. E, çok fazla hasar veriyor. Genelde L birini attırın derim. Evet, şu an durdurulamaz takviyesi yok üstümüze. Bir durdurulamaz alalım. Aldık. Evet, durdurulamamız, durdurulamazımız son dakika bitti arkadaşlar. Ama rahatça indirdik Mangog'u gördüğünüz gibi. Evet, illa durdurulamaz açan birini getirmeniz gerekmiyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir bilim şampiyonu da getirebilirsiniz. Şimdi zaten şampiyonlar kısmından tek tek söyleyeceğim kimlerin uygun olup olmayacağını. Evet, ödüllerimiz geliyor. dört bin beş yüz T beş parçası. <laughs> T beş oluştu. Şansa bak. Bir tane yüzde ikilik S beş kristali. İki tane bakayım takıldı. Ha. beş yıldızlı artı beş süper yetenek taşı kristali arkadaşlar, gayet iyi. Ve beş tane, beş tane de altıncı kademe temel I S O sekiz. Ve altı kere daha gireceğiz buraya arkadaşlar. Şimdi maceralarımıza geri dönelim. Evet, T beş teklifi geldi. Klasik. Evet, kalan yedide yedi diyor arkadaşlar. Hala girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi, e, şampiyonlara gelelim. Kimlerin uygun olduğunu söyleyelim. Evet. Burada gördüğünüz her hero uygundur arkadaşlar. Mangog'a yakın dövüştüğünüz sürece her türlü hero'yu alabilirsiniz. Ama özellikle, e, Mangog Counter'ı kullanmak istiyorsanız bilimlerden Alev Adam'ı kesinlikle kullanın arkadaşlar. Sonra Quake'i pek önermem çünkü kendi kendine güç kazanıyor Mangog. Kızıl Hulk ay, Kızıl Hulk kullanabilirsiniz. Void kullanabilirsiniz. Abomination ölümsüz kullanabilirsiniz. Sonra Kaptan Amerika sonsuzluk, hepsini kullanabilirsiniz. Taş Adam zaten kendi durdurulamazını da açıyor. Yani her türlü bilim hero'su kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi rahatça alır Mangog'u. Ama böyle güç kazanmasını kapatanlar işinizi daha da kolaylaştırır. Mesela Void, sonra Ölümsüz Abomination falan. Bunlar güç kazanını da azaltan hero'lar olduğu için işiniz kolay. Evet, Hulk Ragnarök de kesinlikle olur. Ondan sonra bakıyorum böyle domino kullanabilirsiniz kesinlikle. Ağır saldırı yöntemi, Doktor Doom, Hayalet. Tabii durdurulamazını aldığınız sürece arkadaşlar. Yani uygun olmayacak pek hero yok arkadaşlar. Siz Mangog'a yakın dedim bu arada yanlışlıkla. Durdurulamaz süresi geldiğinde ondan uzaklaştığınızda rahatça onu döveceksiniz. Evet arkadaşlar, burada söylenenlere göre yedide yedi görünmesi görsel bir bug'mış. Yani siz bunu yedi kere oynadığınız sürece o yedide yedi görünse bile sekizinci deneyişinizde macera sizi oyuna almayacaktır. Yani maceradan atılacaksınız. Macera e, kabul etmiyormuş sekizinci denemenizde. Bu aşağıdaki zamanlayıcının olmaması gerekiyormuş galiba. O yirmi dört saat zamanlayıcı kaldırılacakmış ileride. Yani siz hemen bunu yedi kere oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmayacak sanırsam. Ee, başta bağlanırsınız demiştim de öyle konuşulmuş. Şimdi o zaman başka bir hero ile deneyeyim bu kez de Mangog'u. Gene tabii aynı takımı getireceğim. Evet. Bu kez de taş adamla girelim mesela. Ya da taş adamla değil de gece maymunuyla girelim. Yavaşlatma atan biri. Yavaşlatma ihtiyacımız yok gerçi. Kendi üstümüze alacağız e, durdurulamazı. Ama olur da o durdurulamaz olursa böyle işte çılgınlık moduna falan girerse diye yavaşlatma açıyorum. Yani A köpüğünü açıyorum. Bir de dörtlü combo yapacağım ona. Unutmayın, beşli yaparsanız şey açıyor. Nefret basıyor üstüne. Evet, durdurulamazı şu anda almadık üstüne. Çünkü yavaşlatması var. Kendi üstüme almam gerek benim. Evet, çalışmıyor. İlginç bir şekilde durdurulamazı kendi üstümüze de almıyoruz. O zaman A köpüğüne açmak doğru değil arkadaşlar. Evet, gece maymunu çok uygun kaçmıyor. Bizim üstümüze almasına izin vermemiz saçmaymış ama. Nasıl hasar veriyor görüyorsunuz. Evet, şimdi o yavaşlatma kalkana kadar durdurulamaz açamayacağız. Ama şu anda işimize yarıyor yavaşlatma. Çünkü on yükü var Mangog'un. L bir attığında moduna girecek yani. Evet, moduna girdi gördüğünüz gibi ama durdurulamaz değil. Normalde durdurulamaz açıyor bu moddayken. Evet, şimdi durdurulamazı alalım üstümüze ve aldık.
Evet, gene aldık. Devam ediyoruz. Evet, L X'i bizi öldürecektir büyük ihtimalle. Şansa kusursuz blok yaptı ha. Evet, bu kez o durdurulamaz açtı. Bekliyoruz o yüzden. Iska. Evet, gördüğünüz gibi gece maymunuyla da aldık. Pek uygun değil arkadaşlar gece maymunu. Sonuçta A köpüğü üstüne atınca biz de alamıyoruz durdurulamazı. O garipmiş biraz. Yani olması doğru mu tam bilmiyorum. Evet, hadi tekrarlayalım. Nasılsa yedi kere oynayabiliyoruz. Sıkıntı yok. Yani bug değil arkadaşlar bu. Ya bug, görsel bir bug var ama e, zaten bu macera yedi kere giriyoruz. E, daha fazla giremeyiz. O yüzden ban sıkıntısı yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Hadi Kızıl Hulk kullanalım bu kez de. Biraz blok yapıyorum ki ısı yükü basalım. Mistiklerden gelen saldırılar enerji kabul ediliyor biliyorsunuz. Oy, engellenemez oldu. Şimdi moda girdim mesela. Beşli combo yapmamam gerektiğini tamamen unuttum. O yüzden nefret modunun geçmesini bekliyoruz. Oradan nasıl uzanıyorsun? <laughs> Bir selfie çubuğu getirsem onunla bile uzanamam ben sana. Evet, şöyle devam edelim. Son dakika uzaklaştırdık, durdurulamazı aldık üstümüze. Evet, şimdi onun L X'ini attıralım. Dirençlidir Kızıl Hulk bilirsiniz. Sonra durdurulamazı gene ondan uzaktayken alıyorum üstüme. Evet, bir L iki daha. Ve yine durdurulamazı aldık. Ve o da aldı gördüğünüz gibi. Bu üçüncü oynayışımızdı. Hepsini şimdi oynamayacağım tabii. Bir diğerlerini de kullanayım diyorum. Evet, hadi taş adamı deneyelim şimdi. Bakalım o nasıl olacak.
Onun kendi durdurulamazı da var biliyorsunuz. L üç atarak direkt kendi durdurulamazını açtırabilirim. Mangog da daha büyükmüş ha. Böyle X X'li aç bir şampiyon herhalde. Evet, gene alışkanlık beşli combo yapıp duruyorum. Şöyle dörtlü yapacağım. Evet, durdurulamazı da aldık. Evet, geriye çekilebildim çünkü taş adam durdurulamaz arkadaşlar. Durdurulamazken biliyorsunuz geri çekilebilirsiniz bloklarken. Evet, fırlattık. Şu anda engellenemeziz de. Ama onun durdurulamaz almasına müsaade etmeyeyim. Hadi durdurulamaz kapışmasını başlatalım o zaman. Ha pardon, doğru doğru. Bizim engelleyicimiz vardı üstümüzde. <laughs> Özel saldırı attığımız, attığımız için durdurulamazları kaldırıyor. Evet, gene durdurulamaz aldık üstümüze. Oh, koruma geldi. Evet, aldık gene. L ikiden sonra Mangog çok yavaş güç kazanıyor. Çünkü kendi kendine de kazanamıyor ya. Onun zaten güç kazanma oranı çok düşük. Kendi e, kendine doldurduğu özelliği de bitiyor. Ondan çok hasar alıyor. Evet, korumamız da geldi. Zaten koruma umursamıyor. Eğer çok fazla hasar alırsak bir yerden sonra. Yanlışlıkla dayak yedik, ondan yirmi yükte kalamadık. Tüh be. Olsun. Evet, hala durdurulamazız ve onunla da hallettik gördüğünüz gibi. Taş adam mı çok rahat hallediyor gördüğünüz gibi. Son olarak bir de Falcon'la deneyelim. Sonra bitirelim arkadaşlar. Evet, gene replay'e bastım. Oyun da İngilizce kalmış. Çünkü bunu sonradan çekiyorum. Ee, olay gün yüzüne kavuşunca, yani iş anla, bug'ın ne olduğu anlaşılınca falan o zaman çektim bunu. Evet, hadi Falcon deneyelim şimdi. Ama Falcon'un e, hedefe kilitlenmesini açarsam durdurulamazı alamayız sanırsam arkadaşlar. Ama deneyeceğim gene de. Bakalım alacak mıyız? Denemeden bilemeyiz sonuçta. O durdurulamaz özelliğinin savunma yetenek isabeti olmaması gerekiyor sonuçta. Bence alırız. Bakalım. Evet, aldık.
Tabi bilimle dövüşmediğimiz için daha kısa sürüyor hedefe kilitlenme özelliğimiz. Evet, bir L iki alalım şimdi Mangog'tan. Atmamakta da amma ısrarcı çıktı bu L ikisine ha. Evet. Hiddetlerini bitirmek için arada vuruyorum ona. Nasıl zor güç basıyor adam. Ya da yaratık. <laughs> Tamam, bayağı canımızı alıyor valla. Evet, durdurulamazı onun alması da kötü oldu. Neyse, biz de canımızı yenilemiş olduk. Şimdi ikimiz de durdurulamazız. Onun durdurulamazını kaldırmak için özel saldırı atıyoruz. Ah, gene durdurulamazı o aldı. Bekleyelim. L birini attırın komple, daha kolay. Saldırganlık hiddetine dikkat. Hele ağır saldırısını hiç yemeyin arkadaşlar. Hadi be, gene durdurulamaz geldi son anda. Son dakika geliyor hep ya. Evet, Falcon pek uygun kaçmayacak büyük ihtimalle. Evet de durdurulamazı alınca da e, hedefe kilitlenme kalkıyor. Bu kez e, kader mühründen alamadık durdurulamazı ama olsun. Şimdi L birini attırmam lazım onun. Hı. Şimdi üstüme gelsin. Gene bitti durdurulamaz. Evet, beşli combo yapmaya dalıyorum bazen. Ondan böyle oluyor. Oo, oradan nasıl uzandı? Biraz daha fazla zıplıyormuş. Evet, Falcon pek uygun kaçmıyor. Hadi kalanı alev adamla temizleyelim. Evet, aldık gene durdurulamazı. Şöyle yerinde durup özel saldırı atmalarına aşırı sinir oluyorum ya. Evet, gene durdurulamazız. Ah, son anda bitti durdurulamaz. Olsun, alev adam gene fena alır yani canı. Evet, hallettik. Evet. Daha oynayacağız birkaç kere daha arkadaşlar. Sanırım beş kere oynadım. iki kere daha oynayacağım sonra da çok uzun olmasın video. Evet.
onuncu kademede bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. Burada yedide yedi diye görünüyor diye korkmayın. Direkt girin, yedi kere oynayın, bitirin onuncu kademeyi. Sonra kalan tüylerinizle dokuzuncu kademeyi oynay-, oynayacaksınız zaten. onuncu e, kademe bize, e, bizden tüy istemiyor yani. Sonra buradaki, e, God Tier unvanını alıyoruz arkadaşlar. Bunu almaya hak kazanıyoruz. Evet. Burayı yedi kere oynadıktan sonra arkadaşlar tekrar dokuzuncu kademeyi oynaya baş-, oynamaya devam edebilirsiniz diğer günlerde. Hiç gözünüz korkmasın. Ee, istediğiniz gibi yedi kere oynayın. Çıkın, hiçbir şey olmayacak. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa da sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.